Şevki yok. Gül hazin, sümbül perişan, bağzarın şevki yok. Dertnak olmuş hezarı nağmekârın şevki yok. Başka bir haletle çağlar cuybarın şevki yok. Ah eder, inler nesimi bikararın şevki yok. Geldi ama neyleyim, sensiz baharın şevki yok. Farkı yoktur giryeden ruy-i çemende jalenin. Hun-i hasretle dolar cam-ı safası lalenin. Meh bile gayretle ağuşunda ağlar halenin. Gönlümde tesiri olmaz ateş-i seyyalenin. Geldi ama neyleyim, sensiz baharın şevki yok. Ruha verdikçe peyam-ı hasretin her bir sehab, cana geldikçe temaşa-yı ufuktan piç ü tab. İhtizar eyler çemen, izhar eder bin ızdırab. Hem tabiat münfail hicrinle, hem gönlüm harab. Geldi ama neyleyim, sensiz baharın şevki yok. Recai Zade Mahmut Ekrem'den Şevki Yok şiirini söyledik.